Geleceğim yanınıza. Sen de kanka. Hepiniz oraya gidin.
Ne yap?
Şu anda sosyal medya hakkında konuşuyoruz. Gözde hakkında. Az gel yanıma. Sosyal medya hakkında nasıl fenomen olduğunu bize biraz anlatır mısınız?
Arkadaşlar sosyal medya çok enerjik, böyle çalışkan bir insan istiyor. Böyle sürekli aktif olmanız gerekiyor.
Bafralı.
Ben çok olamıyorum ama olduğum zamanlarda güzel fırlamalar oluyor. Aktif olacaksınız. Arada böyle çok ciddi videolar çekmeyebilirsiniz. Bir şey diyeyim mi? Çok böyle anlık videolarınız tutar.
Mustafa hoş geldin.
Her zaman doğal olun. Doğal videolarınız her zaman tutar.
Evet.
Bunlar sizi yükseltir.
Peki sosyal medyada TikTok'tan para kazanıyoruz ya mesela. Bu kaç gün hesaba düşüyor?
Tamam. Yani şöyle bir şey. Şu an bunlar hediye aldın. Senin direkt TikTok'taki hesabına şu direkt çektiğinde bugün mesela 5'ten önce direkt düşüyor.
Aynen. Peki biri sormuş ki 7/24 mi aktif olacağız diyor.
5'ten sonra yarın düşüyor.
7/24 mi aktif olacağız diyor.
Hayır, sana bir şey diyeyim mi? Sadece bir saatini yayına ayır. Yayın yap mesela bir saat, 2 saat. Sonra mesela videolarını çek, taslak yap, at. Bende bir sürü taslak var. Şu an mesela gene video çekiyorum ama
Peki sosyal medyada TikTok keşfedini nasıl buluyorsun?
keşfete şöyle bir şey. Keşfet saati diye bir şey yok bu arada. Mesela ben gece atıyordum, sabah patlıyordu. Patlama çok farklı. Mesela aynı gün videonuz patlayacak diye bir şey yok. Mesela o gün önerilmemiştir videonuz. Yarın bir bakıyorsunuz videonuz önerilmiş. 1 milyon olmuş, 2 milyon olmuş.
Patlamıştır. Ya video silmeyin bu arada.
Sakın videolarınızı silmeyin ya da gizlemeyin.
Ve gizlemeyin. O yasak arkadaşlar.
Benim mesela az videolarım da var. Ne siliyorum ne gizliyorum. Yapmayın, boş ver, emzir.
Birisi yazmış ki içerik bulamıyoruz adam akıllı.
İçerik nasıl bir şey biliyor musun? Mesela dans etmeyi seviyorsun. Anlık dans ettin, oyna at, bir bakmışsın tutmuş. Mesela anlık böyle dışarıda danslar tutuyor, şeyler tutuyor.
Evet.
Yemek yerken mesela komik bir şey bulabilirsin. İçerik çok farklı ya. İçeriği nasıl bulabilirsin? Mesela TikTok'ta geziyorsun, beğendiğin bir içerik olur, onu gene çekebilirsin.
Evet.
Mesela Kwai'de çok güzel içerikler var.
TikTok ajans merkezini anlat. TikTok'un ajans merkezi yok arkadaşlar.
Onu bilmiyorum.
TikTok farklı sistemleri var. Çocuklar orada bekler misiniz? Geleceğim ben. Şu an önemli bir yayındayız da biraz bekler misiniz? Hemen geleceğim yanınıza. Tamam, bize bir 10 dakika verin, tamam mı? 10 dakika geleceğiz yanınıza. Geçin parka siz. Aşkım iyi misiniz? Güzel. Evet, devam ediyoruz. Şimdi sosyal medya hakkında konuşuyoruz arkadaşlar. Sadece sosyal medya hakkında merak ettiğiniz canlı yayınlar hakkında, sosyal medya gelirleri hakkında, ne kadar para kazanılıyor, vergi ödeniyor mu, bunlar hakkında konuşuyoruz. Aylık kazancı ne kadar? Benim aylık kazancım 50 ile 150 arası arkadaşlar. Ve vergisini ödüyorum.
Ya şöyle bir şey. Bir gün yayın açtınız. Mesela bir aslan geldi. Ne kadar geliyor bir aslana?
3000 TL, 3000 TL.
Saçmalama.
3000 TL. O, aşkım her gün açıyorum ben ya.
3000 TL değil.
30K.
Aslan 3000 lira. 30K yani.
Aşkım 33 bin lira bırakıyor bana bir aslan diyorum ben de. Onu istiyorum yani.
Ben bayağı da girmiyorum yayına.
Bir aslan şu anda 3200 lira falan.
Yani 30K. Hiç fenomen olmasanız bile, bir şey olmasanız bile herhangi bir şey mesela girmek istiyorsunuz TikTok'a.
Bir gün mesela bir gününüzü ayırın. Sabahtan akşama kadar yayın açın. İnsanlarla sohbet edin. O insan seni beğendi mesela. Arkadaşlar izliyorum mesela 10 kişi yayınını izliyor. Bakmışsınız en iyi birdesiniz. Çok anlık gelişiyor.
Bir şey diyeceğim.
Anlık insanlarla tanışabilirsiniz.
Mahmut Arslan da sormuş ki tüm telif hakları bana ait olan videolarımı TikTok telif hakkı diye sesini neden kısıyor? TikTok telif hakları hakkında abi desteğe yazabilirsiniz. Destek size cevap verecektir. Bu konu hakkında bir bazen telif sıkıntıları olabiliyor.
Bir kere biz bile kendi şarkımızdan telif yedik.
Telif haklarını sen TikTok'ta konuş abi, sana bilgi verecektir. Kapanan hesabınızı geri alacağız. Kapanan hesabınızı geri almak için itiraz etmeniz gerekiyor. İtirazınızın sonucu eğer ki olumsuzsa o hesap açılmaz. Ama siz yine de TikTok'un şeyi var. Her kısmı var. Neydi ya? Bir tane adı vardı onun.
Ne?
Bir şeydi işte. TikTok yardım merkezine gezin arkadaşlar. Oradan sizlere dönüş yapacaklardır. Bu arada en iyi 17'yiz ya. Hadi en iyi biri olmayacak mıyız burada ya?
Vay. Bu kadar bilgiye bir şeye bence en iyi bir olmak hak yani.
Az önce iki tane yargıç var. Yani 1100 kişi var şu an burada en iyi. TikTok Live hediyesi ne kadar? 3500 TL bırakıyor. En çok şu an kazandıran TikTok hediyesi 35K'lık hediye.
30K o da 35K. 5K 500 lira yani.
Aynen şu an öyle aşkım ortalaması. Bir sponsorluktan kaç para alıyorsun ortalama? Arkadaşlar ben bir sponsorluktan ortalama örnek veriyorum. TikTok için ortalama 10.000 TL para alıyorum.
Aa, Bafralı buradaymış. Bak bir şey sormuş. 1 milyon izlenirse kaç para alınıyor?
10.000 TL alıyorum.
Şunu size söyleyeyim.
İzlenmede para yok ki.
Arkadaşlar izlenmeden hiçbir zaman para gelmiyor TikTok'ta. Yabancılarda geliyor. Bize sadece yorumlarda hediye gelmiş. TikTok'ta sadece yayında para kazanabiliyorsun.
Ve sponsorluk.
Ayrıca evet mesela biri geliyor diyor ki ben şarkı diyor yaptım diyor. Benim şarkımı diyor TikTok videosu çekebilir misin diyor.
Evet.
Böyle.
Vergi ödüyor musun? Evet, ben vergi ödüyorum arkadaşlar. %15 vergi ödüyorum. Sosyal medya hakkında merak ettiği soruları cevaplamaya devam ediyoruz.
Gel selfie yapalım.
Bafralı, Bafralı seni takip aldım ya. İsmet CNC makine.
Bu TikTok ama.
Buradan Samsun Bafra'ya selam olsun. Allah'ına kurban. Ajanslar hakkında ne düşünceniz ne? Ajans yok. TikTok'un ajansı yok. Canlı yayın kapandı. Bir yıl nasıl açacağım?
Abi
Canlı yayın kapandıysa sebebini bilmiyorum. Sebebi eğer haklıysan açılır. Haksızsan açılmaz. TikTok'un topluluk kurallarına ve ilkelerine uymanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü TikTok'ta bazı kurallar var. Mesela artı 18. Yayın açmanız için 18'den büyük olmanız gerekiyor. 18 yaşından altı para kazanması mümkün değil. 18 yaşından büyük olmanız gerekiyor arkadaşlar. Aylık ortalama gelir ne kadar? Arkadaşlar bakın, iyi bir fenomen. Takipçin varsa minimum 50 bin 100 bin kazanabiliyorsun. Bak minimum. Daha çok kazananlar da var. Bu sizin elinizde. Eğer uğraşırsanız, yaparsanız bunu yapabilirsiniz. Bir 15 dakika daha devam edecek yayınımız gençler. Böyle kalsın, böyle kalsın. Merak ettiğiniz soruları cevaplamaya hazırız. Yeni gelenler hoş geldiniz abi. Şuradan takip edebilirsiniz beni şuradan.
Peki ben nasıl canlı yayın açacağım? Şu an normalde 1000 takipçiyle de 800 takipçiyle de oluyormuş ama.
Bir kat aç. Evet.
Köy olmuş.
800 ya da 1000.
1000 takipçiyle hediye alacaksın.
Evet.
İnsanlarla sohbet edin arkadaşlar. Oturun. İnsanlar zaten sevdiği, beğendiği, sohbetini beğendiği bir insana zaten hediye olarak şey yapıyor.
Ümit sağ olasın Ümit. Ümit sağ olasın. Karakaymak abi hoş geldin. Denizli'ye selam.
YouTube geliri ne kadar? YouTube gelirimiz dediğin gibi onu söylemek istemiyorum. Boş verin.
Evet bak 807 oldu.
800 lira doluyormuş, evet. Devam ediyoruz abi. Yengem yanındaki. Evet yenge arkadaşlar. Yenge yani karıcım.
O senin yengen. <laughs>
Ruby teşekkür ederim, sağ olasın.
Yok canım.
Gözde dövme çok güzel, teşekkür ederiz. Arkadaşlar sosyal medya hakkında sorular.
Mavi tik parası alıyor musun demiş. Mavi tik parası diye bir şey yok.
Mavi tik parayla mavi tik almak diye bir şey yok arkadaşlar. TikTok size
Hayır, mavi tik parası alıyor musun diyor. Yani mavi tikim var, ondan para alıyor musun sen diyor.
yok ha tamam, özür dilerim. Mavi tikim olduğu için ben para almıyorum arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Sadece mavi tik ne biliyor musun? Benim resmi olarak ünlü olduğumu, Türkiye'ye tanıdığımı, fenomen olduğumu ve insanların beni tanıdığını ispatlayan bir logo. Her yerde benim mavi tikim var. Instagram, Twitter, TikTok. Bütün platformlarda var. YouTube'da bile var. Ama oradan ekstra para gelmiyor. Nasıl fazla izlenelim canlı yayınlar? Arkadaşlar izlenmeniz için kendinize bir konu bulun ya, değil mi kardeşim? Mesela sen düz birini izler misin?
İzlemem.
Ya da bir oyun yayını yapıyor, izler misin?
Oyun yayını izlenir.
Mesela yemek yapıyor da bir vlog yapıyor. Luna Park'ta. Anladın mı? Hani uğraşman gerekiyor. Sosyal medyada çünkü çok rakip var. Şu an o kadar çok insan var ki arkadaşlar.
Olmayan konu bulacak.
O kadar çok insan var ki bayağı insan olduğu için sizlerin farklı olması gerekiyor izlenmesi için. Olay bundan ibaret. Yeni gelenler burada hoş geldiniz. Mavi tik almak için ne yapmam gerekiyor? Mahmut abi.
Ben de alamıyorum. Şu an Türkiye'de hiç kimseye mavi tik vermiyorlar. O kadar haberim var, şeyim var, ben de alamadım.
Mavi tik almanız için yapmanız gereken tek şey şu. Ünlü olmanız gerekiyor.
Ha, olmuyor aşkım.
Bayağı ünlü olmanız gerekiyor. Ama şarkı
Şu an mesela normal şeylere bile vermiyorlarmış. Türkiye'de mavi tik şu an hiç kimseye verilmiyor.
biraz şu an evet Instagram biraz kapattı. Çünkü çok kişiye mavi tik verildiği için artık mavi tik biraz durduruldu. Biraz çok zor şu an yani arkadaşlar. İçerik fikirleri verebilir misin? İçerik arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere. Ben olsam sizin yerinizde sokağa çıkıp insanlara sorular sorardım. Sokağa çıkıp insanlar yarışma yapardım. Bunlar çok izleniyor. Bakın benim içeriklerime mesela 50 TL veriyorum. İnsanlar yarışma yaptırıyorum. Deli gibi izleniyor. Milyon milyon. İnsanoğlu çünkü görevli şeyleri, sonunda bir amacı olan şeyleri izlemeyi çok severler. Bunu unutmayın lütfen. Arkadaşlar bu arada beni iyi konuşuyor muyum? Her şeyi anlıyor musunuz? Bugünkü konumuzu bu arada bir tane haber sitesi var, tamam mı? Bir tane haber sitesi var. Onları mahkeme vereceğim. Kasti olarak benim haberlerimi paylaşıyor. Beni dişliyor. Onları aradım, bir daha arayacağım. Lütfen o haberlere inanmayın. Onları mahkeme vereceğim. Bilginiz olsun. Bir tane haber sitesi Semih Varol işte şöyle böyle yarışma yaptırıyor. Sana ne kardeşim? Herkes yaptırıyor. Onu yaptıran bir isim var. Belli bana oynuyor. Ama ben de sana oynayacağım, merak etme. Çok rahat oynayacağım ben sana. Haber yapan kişi diyorum ya. Ben Bartınlıyım. Ali Beyköy'e selam olsun buradan. Canım arkadaşım, canım arkadaşım. 1100 kişiyiz abi. Sosyal medya hakkında merak ettiğin soruları cevaplamaya hazırım. YouTube'dan gelir nasıl YouTube geliri şöyle arkadaşlar. 1 milyon izlenmeye YouTube'dan ortalama aldığınız para 10.000 TL falan civarında şu anda.
Şarjım yok.
1 milyon aşkım şarj var, ben nasıl doldur ya. Az vereyim sana.
Nerede o?
Karşılıklı taksınlar. Bak buradayım ben, buranın.
Dükkanları varmış bak, oraya da gidebiliriz.
Aşkım buradayız şimdi 15 dakikada, o yüzden. Taksınlar burada.
Ya ama telefonumla oyna şey yapmam lazım.
O zaman kalsın. Yani YouTube'dan para kazanmak için bu arada bir 1000 abonenizin olması gerekiyor.
Onun şarjı. Telefonu oynayacağım nereye?
1000 abone geçtikten sonra ve 4000 saat izlenmeye geçtikten sonra arkadaşlar sizler de para kazanabiliyorsunuz. Sinan abi hoş geldin. Sinan Başkan. En iyi gelir hangi sosyal medyadan elde edilir? Şu anda en iyi geliri TikTok'tan elde edersiniz. Arkadaşlar TikTok'un geliri şu an her yerden daha fazla.
Lazım işte ya.
Görmüyor musunuz? Mehmet Ali Erbil TikTok'a geldi. Mehmet Ali Erbil.
Her şey.
Hani sayarım derse bütün ünlüler şu an TikTok'ta. Çünkü TikTok'ta para var. Ben içerik üretiyorum. Kazanmak hakkım benim. İnsanlar bana bağış gönderiyor. Çünkü farkındalar. Ben bu TikTok'ta uğraşıyorum. Belli para harcıyorum. Belli yerlere ödeme yapıyorum. Abilerim bunun farkında. Destekçilerim farkında. Bana bağış geliyor o yüzden. Ben sanatçı değilim. Onlar gibi sonradan gelmedim. Mehmet Ali Erbil gibi sonradan buraya gelmedim mesela ben. Adam sanatçı. Hani örnek veriyorum yani sizlere burada. Kendini geliştirecek kitaplar okudun mu? Evet. Biraz sessiz bu arada kanka. Şu an önemli bir yayın yapıyorum. Biraz sessiz. 1200 kişiyiz. Kendimi tabii ki de geliştirecek kitaplar okumaya çalışıyorum. Ayrıca ben yazarım. Benim kitabım var. Evet, devam ediyoruz. Çok merak ettiğiniz sorular var mı? Bakın 10 dakika, 12 dakikamız kaldı. 12 dakika sonra bu yayın olmayacak. <clears throat> Sosyal medya hakkında konuşuyoruz.
Hayır, bana bir şey yazmam lazım.
YouTube'da 1 milyon izlenme, bakın YouTube'da 1 milyon izlenmeye bir insan 10 dakikalık videoyla 8.000 TL ile 15.000 TL arasında bir para kazanabiliyor. TikTok'ta arkadaşlar şu anda dediğim gibi fenomen olmak için uğraşmanız gerekiyor. Yayını açmak için de bir K aboneniz olması gerekiyor. Yayınlarda farklı olmanız gerekiyor. Özetle yani. Kitabımın adı Başkası Olma Kendin Ol. User sağ olasın user. PK'lardan kaç para kazanılıyor? PK'lardan örnek veriyorum. Ben mesela 150K hediye aldım. 170K hediye. 170K hediyenin geliri 17.000 TL. 20.000 TL civarında. Yani arkadaşlar bakın hesaplayın işte insanlar ne kadar para kazanıyor. Ama insanlar durduk yere size hediye göndermezler. Mesela beni izleyen burada 1400 tane insan benim bir şeyler yaptığımın farkında, beni şu an izliyorlar. Sizler de izlenmek istiyorsanız, belli bir yere gelmek istiyorsanız arkadaşlar uğraşmanız gerekiyor. Sokağa çıkın, içerik yapın, evinizde yapın, sevgilinizle yapın, durmayın. Özgüvenli olun, zirve, mantık kullanın, kafayı kullanın, ne olursa olsun. Kimseden çekinmeyin. Mesela ben 1000 kişinin arasında bile video çekerim. Beni bir stadyumun ortasına koyun. Mesela Galatasaray stadının ortasına, maçın ortasına koyun. Orada bir içerik yaparım. Çünkü burada bir özgüven var. Utanmıyorum. Çünkü o insanları bir kere görüyorsunuz. Mesela ben bu çocukları bir kere göreceğim. Daha görmeyeceğim hayatımda mesela. Niye utanacağım ki? Utanmayacağım yani.
Her zaman
Özgüven.
Bizim kız nerede? Bizim
Evet, devam edelim. Boyun kaç? 1.92.
Gel gel gel.
Video çekerken çevreden tepki geliyor mu? Evet. Video çekerken çevremden bana laf atanlar oluyor. Sıkıntı yok. Kanka ışığı kapatmasana, ışığı öyle. Video çekerken bana tabii ki de çevremden laf edenler oluyor ama umursamıyorum. Çünkü onlar beni kıskandığı için, çekemediği için ve olduğum konumda olamayacakları için bana laf ediyorlar. Ben onları tınlamıyorum. Onlar sadece konuşmaya devam ederler ama biz başarmaya devam ederiz. Devam edelim. Para kazanmak için kaç abone olması gerekiyor? 1000 abone. Yağmur demiş ki videolar nasıl keşfete düşer? Yağmur, videoları keşfete girmesi için 3 saniyenin çok önemli olması gerekiyor. Çok iyi olması gerekiyor. TikTok'ta yaptığın videonun 3 saniyesi var ya, ilk sıkıcı olmayacak. Çok dikkat çekici olacak. Ondan sonrası kolay zaten. Sonuna kadar izletmen gerekiyor. Bakın, bir video sonuna kadar izlenirse o video patlar. Videonun bir amacı olsun. Boş olmasın. Kesinlikle bir amaç olsun. Evet. Gerçekten ne iş yapıyorsun? İnsanlara ne katıyorsun? Ben ne iş yapıyorum? Bak dostum benim. Sen ne iş yapıyorsun? Sen ne katıyorsun insanlara mesela? Bana onu söyle öncelikle. Ben insanlara burada eğlence katıyorum. Sen Beyaz Show'u izliyorsun. O sana ne katıyor? Sen Çarkıfele'yi izliyorsun, ne katıyor? E tamam, şu an devir sosyal medya. Demek ki insanlar beni, Gözde'yi, Enes Batur'u izliyor ki biz onlara bir şey katıyoruz ki bu kadar çocuk bak yanımızda. Görüyor musun? Bak gördün mü? Bu kadar insan yanımızda. Gördün mü? Bunlar bir ispatı yani. Ben nereye gidersem gideyim böyle. İnsanların kendinizi sevdirmek çok zordur. Bakın unutmayın bunu. Ne olursa olsun en büyük sevgi insan sevgisidir. Sizler bu sevgiyi kaparsanız sizler de bir yere gelirsiniz. Ben burada sizler için uğraşıyorum. Merak ettiğiniz soruları cevaplamaya hazırım burada. Evet, devam edelim. Abi herkes takip etsin beni buradan. Abi burada en iyi 16'yız ya. Abi en iyi bir aramızda bir 30K var. Şurada bir 30K bir şey gelseydi. Yemin ederim en iyi bir dedik yani. Çıldırırdık burada. Bir aslan gelseydi şu an kendimi Kuşadası'ndaki denize atacaktım. Bak şu an Kuşadası'ndayım.
Yine de bir yer lazım.
Son 9 dakikamız kaldı abi. 1200 kişiyiz. Yaşım 26. Bartınlıyım. Fenerbahçeliyim. İstanbul Gazi Osman Paşa'da yaşıyorum. TikTok'tan hakkında soruları sorun abi bana. Merak ettiniz. Enes Batur kaç para kazanıyordur? Arkadaşlar Enes Batur kazandığı parayı ben bilmiyorum. Bunu ona sormanız gerekiyor. Ben Semih Varol'um. Ama Enes Batur emin olun çok güzel kazanıyor. Çok güzel kazanıyor. Türkiye'de en çok kazanan YouTuber.
Ambardan aldım.
Paraya ihtiyacı yok yani, öyle söyleyeyim. Evet, devam edelim abi. TikTok Kuşadası aynen çok iyi.
55
Sigara içiyor musun? Ben ara sıra sigara içiyorum. Evet ama siz sigara içmeyin lütfen. Sigara önermiyorum. Survivor'a gidecek misin? Survivor'a gitmeyeceğim. Bu arada arkadaşlar TikTok'ta hakkında biraz daha bilgi vereyim size. Şu anda mesela şurada gördüğünüz sohbet görüşme yazıyor ya, onu ben belirliyorum. Canlı yayında videonuzun konusunu başlığını belirleyebiliyorsunuz. Saatlik sıralama ne işe yarıyor? Saatlik sıralama benim aldığım hediyenin sıralamasını belirliyor. Yani bir kardeşlerim bana hediye gönderdiği zaman 20K, 30K, 40K ben yükseliyorum ve insanlar buraya baktığı zaman Semih Varol'un şu anda en iyi sıralamada olduğunu görüyor anlamına geliyor. Şurada da mesela beni izleyenler gözüküyor. Şurada beni izleyenler olsun.
Bana hediye atanlar olsun. Hepsini görebiliyoruz. Ayrıca arkadaşlar şurada yeni bir özellik geldi. Yayında mesela şurada bana abone olursanız, benim şu an 3 tane abonem var. Abone olduğunuz zaman chatte yazdıklarınız VIP şekilde çıkıyor. Yani sizin isminiz büyük harflerle çıkıyor. Şuraya basıp bana abone olursanız eğer bunu buradan görebilirsiniz. Şu an YouTube'da para kazanmanın yaş sınırı var mı? Benim bildiğim ailenle girmen daha iyi küçüksen eğer. Ama 18'den büyük olmanda fayda var tabii ki de. Mine hoş geldin. Para otomatik mi bakiye ekleniyor? Evet, mesela şu an benim kazandığım para otomatik bakiye ekleniyor. Sevgili Sinan Başkan, Mahmut Arslan, Rüzgar Baba'nın ettiği bağışlar mesela.
500 sen
Yapımcıyım, oyuncuyum artı bir zamanlar sürekli televizyonda gözük görünüyordum. Bundan ünlü sayılır mıyım? Abi sen ünlü sayılırsın. Ünlü sayılırsın. TikTok'a mavi tik başvurusu gönder. TikTok'a bu arada mavi tik başvurusu gönderebiliyorsunuz. Evet. Öyle bir şey var yani. Mahmut abi sağ olasın. Abi son 5 dakikamız kaldı. Naz baksana son video kaç dakikada kaç olmuş. Çift tıklama ne işe yarıyor? Arkadaşlar çift tıklama ne işe yarıyor? Onu söyleyeyim sizlere. Mesela herkes yayınlarda sürekli çift çift tıklayın, çift tıklayın diyor. Bu şu anlama geliyor. Siz şuradaki yazıyı görüyor musunuz? 68.700. Yayındaki insanların bu yayını beğenme sayısı. İşte siz çift tıklarsanız ki yayınımız yükseliyor, keşfete giriyor. Çift tıklama aslında sizler sayesinde yayının keşfete girmesi anlamına geliyor. Sosyal medyadan aylık kazancı ne kadar? Arkadaşlar sosyal medyadan aylık kazancı 50 bin ile 100 bin, 150 bin lira arasında demiştim ben sizlere. Bu paranın zaten %15'i vergiye gidiyor. Çok kötü ya. Nasıl?
Hello.
Şu an ne kadar kazandım bu yayını toplam?
Özür dilerim abi.
Şu anda bu yayını kazandığım para 1500 TL.
O yoksa diye.
Saçların dökülmesine için bakım yapıyor musun? Evet, keratin sürüyorum. TikTok'tan para kazanılır mı ilk başlarda? Ne yapılması gerekiyor? TikTok'tan para kazanmak için arkadaşlar videolarınız keşfete girmesi gerekiyor. Eğer ki videolarınız keşfete girerse ne olur biliyor musunuz? Ondan sonra sizler de hesabınızı büyütebilirsiniz ve yayınlarınız keşfete girer.
Bir fair play şeyi olarak yapabilirsin.
Selamlar, hoş geldiniz. Mardin'e selamlar buradan. Mahmut abi sağ olasın. Hayırlı olsun Cihan, sağ olasın. Burcu Kova benim.
Yorumumu sabitleyeyim.
Evet, yavaş yavaş Alex teşekkür ederim. Alex hoş geldin kanki, ne yapıyorsun? Yayınımız çok izlendi bugün. Yani 2000-3000'leri gördük. Toplam yayınımızı 50.000 kişi seyretmiş arkadaşlar. 50.000 kişi seyretmiş bir saat içerisinde. Bak copycat Alex. Ya telefon var mı bizde? TikTok açalım.
Açalım abi.
TikTok'a bakar mısın? Arkadaşlar son videomu bu arada beğendiniz mi? Gözde'yle video paylaştım. Beğenir misiniz? Çok güzel çıkıyormuşum lan. Bakayım. Bir dakika.
Arkadaşlar çok yakışıklı bir çocuk buldum.
Tamam da neden niye uğraşıyorsun?
Evet, devam ediyoruz abi. Ha, sonuç videolar olmuş.
Başarılı güzel.
Evet, devam ediyoruz. Al bunu kanka. Bir saat boyunca video tutmamış. Evet, devam ediyoruz. Merak iyi şeyler yapmanız lazım. Ailen sosyal medya kullanımı nasıl karşılıyor? Ailen sosyal medya kullanımı çok iyi karşılıyor, destekliyor. Çünkü bu güzel bir şey yani. Sosyal medya kötü bir şey değil. Ama iyi örnek olmanız gerekiyor. Bakın bizi çoluk çocuk izliyor. Bizi küçükler izliyor. Büyükler izliyor. Onların karşısında kötü, kötü şeyler çekmeyin. Sigara içmeyin. Alkol içmeyin. Yapmayın yani. Ne olursa olsun onlara iyi örnek olmaya çalışın.
En başta şunu koyayım.
Evet. Mavi tik nasıl alınır? Mavi tik almak için dediğim gibi biraz bayağı uğraşmanız lazım arkadaşlar. Yani başvuru yapmanız lazım. Verirse TikTok veriyor zaten. Vermezse vermiyor.
Video kaç saniye?
Efendim Elif. Naz poz veriyorum. Tamam, poz verdim. Gözde'yi göstersene sen. Göstermiyorum şu an, müsait değil. İstanbul'a ne zaman geliyorsun Sinan abi? İstanbul'a inşallah bir iki güne geleceğim. Videolar izledikçe para kazanıyor musun? Hayır. Video izlenmesinde para kazanmıyoruz. Yayınlara kazanıyoruz. TikTok'ta paylaşılan videolarda para kazanıyor mu? Hayır. Hayır. Şu an yok ama gelecek diyorlar ben. Ben öyle duydum. Gelirse çok iyi olur. Hani öyle bir şey olsun. Herkes TikTok'a başlar. Evet. 2 gün sonra sana siyah transportörü konuşan bendim. Vay Cüneyt Şahin abi. Kesin cansın be. Adam altı Bartınlıyım. Kuşadası'na selam olsun. Çok yoruldum arkadaşlar. Çok güzel bir yayın oldu. Bir saattir ağız döküyorum burada. Umarım sizlere bir şey katmışımdır. Hani tek temennim sizler için konuştum yani burada. Bayağı bir yoruldum. Hiç durmadan bir saat boyunca sen televizyon gibi konuştum. Güzel bir yayın oldu. Yayınımı beğendiyseniz ne mutlu bana.
Kolsuz
Sonlandırıyoruz. Yine akşam yayın. Naz görüşürüz.
Bu yıl açayım mı?
Mine görüşürüz. Sizleri seviyorum.
Yazı mesela saniye falan.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Yakışıklı çocuk ayarlama yazayım.
Görüşürüz. Bakayım. Bay bay.
Bay bay. Bay bay. Bay bay.
Bay bay.
Bay.
Evet. Kendinize iyi bakın. Sevgili Mahmut Arslan'a selam olsun. Sinan Başkan'a selam olsun. Rüzgar Baba, Elif, Naz, Chat.